İşte oldu. Evet. Şu Hilmi Yılmaz meselesini Ömer'e unutturmam lazım. Her şey mükemmel olmalı. Ömer'i büyüleyecek kadar mükemmel olmalı. Bu ezikle aramdaki farkı bir kez daha Ömer'in gözüne sokmalıyım. Çok güzel oldum.
Ömer, dün Şebnem aradı. Teknede karşılaşmışsınız. Aşk olsun Ömer, hiç söylemiyorsun.
Affedersin anne, söylemeyi unutmuşum. Aslında çok da selam söyledi sana. Yani biz de toplantıdan çıktıktan sonra karşılaştık.
Öyleymiş. Aman Zehra'yı öve öve bitiremedi. Dedi ki Ömer çok iyi seçim yapmış kendine, çok iyi bir eş bulmuş. E ben mutlu oldum tabii. Hakkınızda böyle güzel şeyler duymak mutlu ediyor beni.
Kusura bakma Ömer, hazırlanmam biraz uzun sürdü. İstediğin zaman çıkabiliriz.
Birlikte gitmiyoruz Alev.
Anlamadım. Nasıl yani?
Senin bugün katılman gereken önemli bir toplantın var, biliyorsun.
Ama ben sadece sabah katılabileceğim. Yani zaten Zafer Bey'i de bilgilendirdim.
O toplantıya başından sonuna kadar katılman gerekiyor. Sen şirkete geç.
Bugüne kadar hep beraber gidiyorduk. Şimdi ne değişti? Yalnız mı gideceksin yani?
Hayır, Zehra ile gideceğim.
Zehra'yla mı? Ama bu bir iş toplantısı Ömer. Yeni network bağlantılarını kurmak için.
Ben hazırım.
Görüşürüz anne.
Güle güle yavrum.
Ben gelmesem olmaz mı?
Olmaz.